Bak Cenk, Murat ejderha moduna geçti, alev saçıyor. Bu fotoğrafları basına sızdıran kimse bulacağım deyip duruyor ya.
Ya merak etme.
Saçmalama. Ortaya çıkarsa biterim ben. Senin şu gazetecinin ağzı sıkı mıdır? Olmadı eline 3-5 kuruş sıkıştırıverelim ya.
Ya kızım ben ne diyorum sana? O iş bende. Rahat ol biraz. Çıkmaz ondan bir şey.
Ben anca Murat'a imzayı çaktığım gün rahatlayacağım. <laughs> Net.
O da olur. Ne yapalım, bakalım mı bir yerlere?
Ay olur ya. Bir saniye. Kim ya? Alo, buyurun.
Alo, Didem Hanım'la mı görüşüyorum?
Bağır biraz, bağır ya. Duymuyorum.
Didem Hanım kızımla mı görüşüyorum acaba?
Teyze kimsin? Yanlış mı aradın ya? Of!
Azime'yim ben, Azime.
Kimmiş ya?
Azimli bir nine. Huzur evinden mi arıyorsun? Nedir? Bağış mı lazım? Of, pis fakirler.
Kızım ben Azime Sarsılmaz, Murat'ın babaannesi.
Ne? <laughs> Aa, Azime Hanımefendiciğim. <laughs> Nasılsınız efendim? Hürmetler efendim. Oh. Şey,